Enis bir gün beni aradı. Ali'cim dedi, beni ofise bir gelir misin dedi, görüşelim dedi. <clears throat> Olur dedim, Enis geleyim dedim, tamam mı? Gittim. Enis Çelebi Holding'in danışmanı. Çelebi Holding havaalanı işletmeciliği yapıyor. Havaalanı yer hizmetleri yapıyor. Bu işin en eskilerinden Türkiye'deki ve uluslararası çapta havaalanları işletiyor. Enis konuya girdi, dedi ki biz dedi biliyorsun dedi Antalya Havaalanı işletiyoruz dedi. Havaalanı ihalesi dedi. Yeniden dedi ihaleye çıkacak dedi on beş yıllığına. Fakat dedi bizim dedi bu iktidar değişti dedi. İktidarla bir şeyimiz yok dedi. Bize dedi ihalenin alınmasında dedi danışmanlık yapar mısın dedi. Bununla dedi karşılığında dedi sana dedi biz dedi konuştuk. otuz milyon dolar para vereceğiz dedi. otuz milyon dolar çok geldi kafanıza belki size ama yani havaalanı ihalesini duyunca küçük bir rakam olduğunu anlayacaksınız. Olur dedim, ne yapmamı istiyorsunuz dedim. Dedi ki bizi dedi işletti, şu anda biz işletiyoruz dedi. Yani biraz dedi dışlıyorlar gibi geliyor dedi. Kanalda bulamadık dedi. Sen bu konuyu dedi, Tayyip abi dedi ulaştır dedi. Oradan dedi çözersen dedi ihaleyi biz alırsak dedi sana dedi otuz milyon dolar. <clears throat> Dedim ki Mücahit bak böyle böyle bir durum var. Beni dedim bunlar dedim yani danışman olarak bu işe dedim sevk ettiler. otuz milyon dolar para alacağım dedim. Mücahit de orada bir şey yaptı. Oo iyi para abi dedi falan. Bundan sonra. Eğer dedim bu konuda dedim yani ben dedim ihalenin alınmasını sağlarsam dedim. Tabii sen de yardımcı olursan dedim tamam mı? Böyle böyle dedim. Parayı verecekler bana. Sonra Mücahit şöyle dedi. Sen kimle görüştün abi dedi. Dedim ben direkt Canan Hanım'la görüştüm dedim. Abi dedi şöyle yapalım dedi o zaman dedi. Bak dedi ben sana açık konuşacağım dedi. Bu iş dedi yukarının işi. Yukarı kelimesi Tayyip abi demektir. Yani yukarının hakkı, yukarısı, yukarısı budur yani. E, paratur işlerinde budur yukarı kelimesi. Bu ihaleyi biz alacağız dedi. Tamam mı? Şöyle yapalım dedi. Sen dedi bize dedi içeriden dedi bilgi getir. Tamam mı? Bizim bu ihaleyi beraber organize edelim dedi. Tamam mı? Bu ihale bizim için çok önemli dedi. Ee, senin otuz milyon dolar bize dedi. Ya dedim ki ayıp olur dedim ya. Enis dedim çok eski arkadaşım dedim yani falan filan. Abi dedi bunlar ihaleyi alamayacaklar dedi. Sen dedi otuz milyon dolarına bak boş ver dedi.
Ee, kabul ettim. Ama öyle hemen kızmayın. Hemen öyle kızıp küfür müfür etmeyin yani. Bekleyin, sonunu bekleyin. Kabul ettim. O zamanlar şöyle. Daha Türkiye'de hukuk işliyor, savcılar çalışıyor, polis işte gidiyor, kolluk görevi olarak yerine getiriyor. Yani öyle her istediğini yapamıyorlar yani. Basın var, muhalif basın var falan filan. Biraz tedirginler yani. Sonra şöyle oldu. İhale yavaş yavaş yaklaştı. Ee, Mücahit'le biz gene görüşüyoruz sürekli. Gidiyorum, geliyorum falan filan. İşte Çelebi Holding'e de tamam hallediyoruz diyorum. İhale oldu. Çelebi Holding dosyada evrak eksikliğinden elendi. Yani imkansız bir şey. Niye imkansız biliyor musunuz? Bu tür büyük ihalelerin ülke menfaati vardır. Şayet dosyada bir hatanız varsa zaten ihale komisyonu, ilgili bakan, ilgili bakan yani işte çağırır, der ki böyle böyle bir durum var. Çünkü devletin kasası para girecek yani sonuçta. Yani böyle çay bahçesi, büfe, otopark ihalesi değil ki yani elli kişi girmiyor ki. Zaten üç firma giriyor. T A V, e, Çeçen Holding, Alman Fraport ile beraber, bir de Çelebi Holding. Üç kişi giriyor. Çelebi'yi elediler. Ne oldu? İki kişi. İhale açıklandı. Çeçen Holding. İbrahim Çeçen ihaleyi on beş yıl işletmek üzere tam üç milyar dolara aldı. üç milyar dolar aldı. Tayyip abi televizyonlara çıktı. Şovunu yaptı. Şöyle dedi. Görüyor musunuz dedi. Nereden nereye dedi. üç milyar dolar. üç, üç. Satmadık ha. on beş yıl sonra gene devletin bunları işletecek dedi. Bunlara vermedik dedi. Aradaki bir milyar doları Tayyip abi indirdi. Yani işte ben neyi bekliyorum? otuz milyon dolar. İyi, o gün de iyi para. Bugün de çok iyi para. Benim otuz milyon dolar şöyle oldu. Tayyip abiden gelecek. Mücahit öyle diyor. Bu ay gel-, geliyor, öbür ay geliyor, öbür ay geliyor, öbür ay geliyor. Aylar bitmedi. Benim otuz milyon dolar gelmedi. Eminim ki şöyle oldu. Çünkü bu işlerde o çok oluyor. Yani AK Parti'de çok oluyor bu işlerde, tamam mı? Benim otuz milyon doları Mücahit indirdi. Tamam mı? Ben şimdi ne diyeceğim Tayyip abiye? Versene kardeşim parayı diyebilecek halim var mı yani? Şimdi öyle bir şansımız yok. Ondan sonra benim otuz milyon dolar uçtu.
Tayyip abiyle elli milyon dolarlık bir tahsilat yaptık. Hatta tahsilat değil, resmen adamın arsasına çöktük. Tayyip abinin en büyük özelliği şudur. En büyük özelliği şudur. Sizin paranızı çalar, tamam mı? Size kendini alkışlatır. Bravo! Bak, havaalanından bir milyar dolar indiriyor. Televizyona diyor ki, görüyor musunuz? üç milyar dolar, üç. Nereden nereye diyor. Ya diyor, satmadık ha diyor. E cebe indirdiğim bir milyar dolar ne olacak? Bunu kimse bilmiyor ki. Evet.